Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün duyu organlarına devam edeceğiz. 6. sınıf 6. ünite biliyorsunuz ki. Duyu organlarından son olarak tat alma organımız olan dil kalmıştı. En son bundan öncekinde biliyorsunuz ki burnu işlemiştik ayrıntılı olarak. Bugün ise sizlerle birlikte dili işleyeceğiz. Dil nedir, bölümleri nelerdir, nasıl tat alırız bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak tat alma organımız olan dil. Ağız boşluğunda bulunan ve çizgili kaslardan oluşan bir organımızdır. Tat alma organımız olmasının yanında dil, konuşma ve yutmaya da yardımcı olur arkadaşlar. Bu önemlidir. Konuşma ve yutmaya da yardımcı olur. Dilde tat tomurcukları bulunur. Peki nedir bu tat tomurcukları? Dilimizin yapısında tatları algılamayı sağlayan tat tomurcukları bulunur. Tat tomurcukları dilimizin bazı bölgelerinde daha yoğundur ve farklı tatları yoğun olarak algılamamızı sağlar arkadaşlar. Bu da önemlidir. Evet, burada bakacak olursak burada dilin tat tomurcuklarının yoğun olarak bulunduğu yerler bulunuyor. Bakalım şimdi dilin şekline baktığımız zaman arka tarafında, bakın burada arka tarafta tat tomurcuklarının yoğun olarak bulunduğu yerlerde daha çok acı tadının yoğun olarak bulunduğu yeri görüyoruz. Arka yanlarda ekşi, ön yanlarda tuzlu, en önde ise tatlının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu tomurcuklar içerisinde çok sayıda duyu almacı bulunur. Duyu sinirleri almaçlara bağlıdır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu tat tomurcukları içerisinde tatlar çözünerek duyu sinirleri tarafından uyarılıp buna göre gerçekleşecek duyu tat alma durumumuz. Burada baktığımız zaman bu şekli aklımızdan hiçbir zaman çıkarmamalıyız. Karşımıza çok fazla derecede çıkacaktır. Unutmayalım ki tat tomurcukları dilimizin her yerinde vardır. Fakat bazı yerlerde daha yoğun, daha yoğun tatların algılanmasını sağlar. Arka tarafımızda, dilin arka tarafında daha yoğunlukta acı, arka yanlarda ekşi, ön yanlarda tuzlu ve en önde ise tatlıyı daha rahat algılamamızı sağlar arkadaşlar. Peki tat alma olayı nasıl gerçekleşiyor? Şimdi birlikte ona bakalım. Biliyorsunuz ki bu zamana kadar anlattığımız duyu organlarındaki olayların hepsi birbirine benziyordu. Yine burada da aynı şeyden bahsedeceğiz. Bilmemiz gereken önemli nokta burada besinlerin tadının algılanabilmesi için öncelikle o besin maddesinin dildeki tükürük sıvısı, unutmuyoruz burayı, tükürük sıvısı içerisinde kesinlikle çözünmesi gerekiyor arkadaşlar. Erimesi gerekiyor ki tükürük sıvısı içerisinde çözünen madde Burada dilin üst kısmındaki tat tomurcuklarında bulunan tat alma duyu almaçlarını uyarır. Yani önce tükürük içerisinde çözünecek, çözündükten sonra tat tomurcukları tarafından uyarılarak duyu almaçlarını uyaracak. Daha sonra duyu almaçları tarafından alınan bu uyarılar tat alma duyu sinirleri yardımıyla beyindeki tat alma duyu merkezine iletilecek arkadaşlar. Burada bakın duyu almaçları ne dedik daha önce de bahsettiğimiz duyu almaçları duyu sinirlerine bağlıdır. O yüzden duyu almaçları uyarıldığı zaman bu uyarılar sinirler yardımıyla beyindeki merkezlere gönderilir. Burada da beynin tat alma duyu merkezine iletilir. Gelen uyartılar beyin tarafından değerlendirilir ve besinlerin tadı böylelikle algılanmış olur arkadaşlar. Peki tat alma ve koku alma arasında bir ilişki vardır. Biz bu ilişkinin ne olduğuna birlikte bakalım. İkisi arasındaki ilişki nedir? Ve çok önemlidir arkadaşlar. Beyinde tat alma ve koku alma duyu merkezleri birlikte çalıştığı için tat alma ve koku alma duyu organları yani burun ve dil de birlikte çalışır. Bunu sakın unutmayalım. Ne demek istiyorum ben? Beyinde tat alma ve koku alma merkezi aynı yerdedir arkadaşlar. Beyinde ikisinin merkezi aynı olduğu için bizler kokusunu iyi algılayamadığımız besinlerin tadını da iyi algılayamayız. Bundandır grip olduğunuzda, burnunuz tıkandığında, nezle olduğunuzda ya da burnunuz tıkandığında yediğiniz besinlerin tadını algılayamamanızın sebebi çünkü eğer ki kokusunu algılayamıyorsanız tadını da algılayamıyorsunuz. Beyinde aynı merkezde yer aldıkları için arkadaşlar. Peki bizler günlük hayatta dil hastalıkları ile ilgili nelerle karşılaşırız? Yani dil hastalıkları nelerdir, neler olabilir? Birlikte bunlara bakalım. İlk olarak tat körlüğü arkadaşlar. Adından da anlaşıldığı gibi tat körlüğü tatların algılayamamasıdır, algılanamamasıdır. Bazı tatlar alınamaz. Bu kalıtsal bir hastalıktır arkadaşlar. Kalıtsal bir hastalıktır. Bu yüzden kesinlikle tedavisi yoktur. Önemlidir arkadaşlar. Tedavisi yoktur. Unutmuyoruz. İkinci bir hastalığımız ise dil iltihabı. Dil iltihabı nedir? Diş eti iltihabı, çürük dişler, sürekli aşırı sıcak ya da aşırı soğuk besinler tüketmek, sigara içmek gibi sebeplerden dolayı Oluşan dildeki iltihaba biz dil iltihabı diyoruz arkadaşlar. Bakın birçok etken vardır dil iltihabına sebep olan. <laughs> Yine bir başka önemli hastalık ve karşımıza sorularda çok çıkacak olan bir hastalık ağız mantarı arkadaşlar. Ağız mantarı, mantarlar konusunu 5. sınıfta görmüştünüz. Burada mikroskobik olan küf mantarlarının sebep olduğu bir hastalıktır arkadaşlar. Yutkunma zorluğu ve yanmaya yol açan bir hastalıktır. Dil üzerinde ve ağız içi beyaz lekelerle kaplandığı için bu hastalığa aynı zamanda pamukçuk adı da denir. Bağışıklık sisteminin zayıflamasına bağlı olarak ortaya çıkan bu hastalık özellikle arkadaşlar bebeklerde çok sık görülür. Tedavisi mümkündür. İlaçla çok rahat bir şekilde tedavi edilebilir arkadaşlar. Dil sağlığını korumak için bizler neler yapmalıyız? Şimdi bunlara bakalım. Her zaman bahsettiğimiz gibi ağzımızı temiz tutmalıyız. Yani biz organlarımızı sağlıklı olmasını istiyorsak öncelikle temizlik. Buna her zaman ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. Ağzımızı temiz tutmalıyız. Çok sıcak ve çok soğuk yiyecek yememeli, içecek içmemeliyiz arkadaşlar. Bunlar önemli. Besinlerimize dikkat etmeliyiz. Sigara, alkol ve uyuşturucu kullanmamalıyız. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi burada bir soru var. Birlikte sorulara bakalım sizinle. Dilin resmini vermiş. Demiş ki modelde numaralarla gösterilen bölgelerde yoğun olarak algılanabilen tatları yazınız. Şimdi ben şuraya işinizi kolaylaştırmak için kolay bir açıklama yazayım. Bir numarayla gösterilen arka taraf. 2 numarayla gösterilen arka yan taraflar. 3 numarayla gösterilen ön yan taraflar ve 4 numarayla gösterilen ön taraf. Bizler ne dedik? Dilimizin üzerinde yoğun olarak tat tomurcukları bulunuyordu. Bu tat tomurcukları bazı yerlerde neydi? Daha yoğundu ve bunların tatlarını daha yoğun algılardık. O halde arka yan tarafta olan bir numarayla gösterilen yapı hangi tadı daha fazla algılıyordu? Acı. Arka yanlarda ise biz ne demiştik? Arka yanlarda ekşi. En ön tarafta ne demiştik? Tatlı. Ön yanlarda ne demiştik?
tuzlu. Evet. Baktığımız zaman modelde numaralarla gösterilen bölgelere baktığımızda en arka tarafta acı, arka yanlarda ekşi, ön yanlarda tuzlu, en önde ise tatlıyı daha yoğun olarak algılarız arkadaşlar. Bir başka soruya bakalım. Yine birlikte cevaplayacağımız bir soru. Aşağıdaki şekilde dildeki tat tomurcukları numaralandırılmıştır. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur? Şimdi yine bakıyoruz. 4 numara arka taraf. 3 numara arka yanlar. 2 numara ön yan. 1 numara ise ön taraf. Yine soruya bakmadan cevaplayalım. Arka taraflar ne dedik? Neyi algılıyordu? Arka taraflarda biz neyi algılıyorduk en çok? Acıyı. Arka yanlarda ekşiyi. Ön yanlarda tuzluyu. En ön tarafta ise tatlıyı algılıyorduk. Şimdi buna göre yorumlara bakalım. Acı biberin tadı en fazla 4. bölgede algılanır. 4. bölge arka taraf, acıyı en fazla algıladığımızda. O zaman bu şık ne olacak? Bu ifade doğru olacak. Turşunun tadı en fazla 1. bölgede algılanır. Turşu nedir? Ekşidir. Ekşi en fazla 3. bölgede algılanır. Burada 1. bölge dediği için bu ifade ne olacak? Yanlış. 3. bölgede en fazla ekşi besinlerin tadı algılanır. 3. bölgeye bakıyorum. Arka yan dedik. Arka yanlarda ekşi algılandığı için bu ifade ne olacak? Doğru olacak. İkinci bölgede en fazla tuzlu besinlerin tadı algılanır. İkinci bölgeye bakıyorum. Ön yanları kastediyor. Tuzluyu algılıyor. O zaman bu ifadede ne olacak? Doğru olacak. O zaman şıklara baktığımız zaman hangileri doğrudur diyorsa biz burada 1, 3 ve 4 olan şık yani Denizli seçeneğini işaretleyeceğiz. Başka bir soru. Aşağıdakilerden hangisi dil hastalığı değildir diyor. Dil hastalığı değil. Ağız mantarı. Biraz önce bahsettik. Hatta ne dedik? Diğer adı da Pamukçuk bebeklerde yoğun olarak görülüyordu. O zaman ağız mantarı bir dil hastalığıdır. Tat körlüğü zaten tat dediği dil tad alma organıydı. Tat körlüğü de besinlerin tadının algılanamamasıydı. Bu da bir dil hastalığıydı. Dil iltihabı birçok sebebe etken olan dil iltihabı dilde gözüken iltihaptı. Bu da yine biraz önce bahsettiğimiz hastalıklardandı. Uçuk. Uçuk dediğimiz dudaklarda da çıkıyor ama uçuk dediğimiz deri hastalığıdır arkadaşlar. Dil hastalığı değildir. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. Başka bir soruya bakacak olursak birlikte. Bu sefer şöyle bir soruyu hep birlikte bakalım. Evet, insanda tat duyusunun algılanmasında bazı olaylar meydana gelmektedir. Buna göre meydana geliş sırası aşağıdakilerden hangisidir? Olayların veriliş sırası karışık olarak verilmiş. Bizlerden olayların meydana geliş sırasının doğru olarak verilmesi hangisinde vardır diyor arkadaşlar. Birlikte bakalım. Şimdi birincisinde diyor ki alıcıların kimyasal olarak uyarılması. 2. Uyartının beynin ilgili bölümüne aktarılması. Beyne giden en son durumdu değil mi? En son artık oraya beyne gidiyorduk. Uyartının duyu nöronu yani diğer adıyla duyu sinirlerine aktarılması. Besinlerin tükürük içerisinde çözünmesi. Tat alma olayının nasıl gerçekleştiğinde öncelikle ne söyledim arkadaşlar? Alınan besinlerin bir kere besinlerin kesinlikle tükürük içerisinde çözünmesi yani erimesi gerekiyordu. O zaman 1 numara hangisi olacak? 4 ile gösterilen olacak. Daha sonra çözünen bu besinler bir kere alıcılarının kesinlikle kimyasal olarak uyarılması gerekiyordu. Yani bir uyartı oluşması, uyarının oluşması gerekiyordu. O zaman 2 numara 1 numarayla gösterilen olacak. Daha sonra kimyasal olarak uyarıldıktan sonra bu uyartı, yani duyu almaçlarıyla uyarıldıktan sonra bu uyartının artık duyu sinirlerine aktarılması gerekiyor. Yani ne olacak burada? 3 numara yine 3 numara olacak. En son ise duyu sinirlerine aktarılan uyartı beynin ilgili bölümüne gidecek. Yani 2 numarayla gösterilen en son gerçekleşecek olay olmalı. O zaman sıralamaya bakarsak 4 numara önce olacak. Daha sonra 1 numara, daha sonra 3 numara, en son 2 numara olacak. Bu şıkta hangisinde var arkadaşlar? Baktığım zaman Denizli şıkkı olacak doğru cevap.
Evet, bir başka soruya bakacak olursak eğer, insanda reseptörleri benzer biçimde uyarılan iki duyu aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Duyu organlarına baktığımız zaman aslında burada size şunu soruyor. İnsanda iki duyu organı da aynı merkezde olan hangileridir diye soruyor. Biraz önce bahsettim size. Bakalım ne dedim ben size? Tatla koku beyinde aynı duyu merkezine sahipti. O zaman şıklarda biz tad alma ve koklamayı bulmamız gerekiyor. İşitme ve görme demiş. Hayır. Tad alma ve koklama. Evet, ne olacak? Dil ve burun aynı reseptörlere, benzer reseptörler biçiminde çalışır. Görme ve duyma hayır. Koklama ve görme hayır. O yüzden cevap ne olacak arkadaşlar? Bolu olacak. Evet, bu videomuzda sizlerle son duyu organımız olan dili inceledik arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.